Merhaba arkadaşlar, bugün size Wolf Team oynayacağız arkadaşlar. Kesinlikle video beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar video çekme programı sayesinde Wolf Team baya baya kasıyor. Bu bölüm sadece part bölüm arkadaşlar. Yani öyle bir bölüm değil arkadaşlar.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şimdi hemen başlayalım derseniz sen de oyunu biraz şimdi gitsen yatakta oradan oyna. Biz de burada arkadaşlar Wolf Team anlatalım herhalde, değil mi? Öyle şeyler yapmayalım. Şimdi atalım şuraya bombamızı. Hoppa. Tövbe tövbe. Neyse küfür yok. Hop arkadaşlar şöyle bakalım. Bu arada arkadaşlar ben bunu şey yapacağım en kısa zamanda. Bir sonra yapacağım. Kesinlikle bu videoya bir şey Wolf Team like gelmesi, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Şimdi bakalım. Abi o bizden miydi lan?
Karşılaşma başlıyor.
Anasını satayım, tövbe tövbe. Bir dakika bir dakika bir dakika, bomba lazım bize. Bombayı ver bana sen. Aynen bomba. Şimdi arkadaşlar ben her zamanki yerime gideceğim. Tabii ki de. Şu benim arkadaşlar bu arada bu oyunda baya baya Wolf Team kasıyor. O yüzden çok kötü oynuyoruz arkadaşlar ve şey. Siz kasık izliyorsunuz, özür dilerim inşallah.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Onu düzeltebilirim derken atalım şunu. Şöyle.
Karşılaşma başlıyor.
Karşılaşma başlıyor mu lan? Daha yeni başlıyormuş. Şimdi onun biraz şuraya kanını döktük ama öldüremedik derken hoppa. Kastığından dolayı biraz zor öldürmemiz. Aa, hadi be, adam da pompa falan var. Bu arada arkadaşlar benim sistem gördüğünüz gibi bayağı bir kötü. Ben bunların hepsini değiştireceğim.
Mavi takım önde.
Para kazanabilirsem şimdi ne yapacağız?
Kazanıyor.
Şuradan ilerleyeceğiz. Lan boşu boşuna vurduk zaten, bu gibi kasıyor ya. Ama lan nerede abi? Ben kurt olmuyorum. Niye? Çünkü çok kötü oldu. Ya o arkadaşlar hani şöyle adamlar bir şey diyor diyor, onu ben unuttum işte yapmayı ya.
PC'ye girdi.
Ana! Ana yaptım lan. Neymiş lan?
Mavi takım önde.
Sus sus, videodayım.
Kazanıyor.
Sus videodayım. Al istediğini yap, hileli bu. Evet arkadaşlar kuzenim de hileli Angelo oynuyor. İlla oynayayım diye tutturdu. Bu arada hop şuradan bir tane bomba atalım derken bu yavşak gelir bizi öldürür amına koduğumu.
Sinsi at. Büyük Kral öldü.
Tövbe tövbe.
Yaşasın yeni kral.
Şimdi arkadaşlar çok hızlı konuşuyorum. Bakın şuradan çıkasıya kadar bizi burada bu mallar, bu ağzına sıçtılar öldürürler.
Mavi takım kazanıyor.
Çok kasıyor çok.
Tam kafadan.
Süper öldürdük. Ben bu Mavi Wolf oyunum arkadaşlar. Söyleyeyim bu arada size. Mavi Wolf oyunum. Adım bu. Kesinlikle siz de Wolf Team'de benim odama gelmek istiyorsanız yarın bir oda kuracağım. Ona kesinlikle herkesi bekliyorum.
Görev kazandı.
Ve kazandık. Oh yeah. Oh yeah. Evet arkadaşlar kesinlikle bu videoya bir 15 like gelirse süper olur. Kesinlikle video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda